Mahmut Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Şanlıurfa'ya.
Çok teşekkürler efendim. Bizleri ekip olarak burada ağırladığınız için teşekkür ediyoruz ayrıca.
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Şimdi çok sağ olun. Sektör detayımıza birazdan geçeceğiz. Fakat öncesinde değerli izleyicilerimiz de sizleri yakından tanısınlar.
Ben Mahmut Çiçek. Bu meslekte 1990 yılından bugüne hizmet veriyorum Şanlıurfa'da. Şanlıurfa'ya en güzel şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Kaliteyi vermeye çalışıyoruz. Türkiye'deki tüm kaliteli ürünleri getirmeye çalışıyoruz. Şanlıurfa'ya bunu sunuyoruz. Evet.
Hizmetimizin içeriği nedir, neleri bulunduruyor içerinde?
Şimdi 14 ayar altınımız, her türlü modelleri, özel siparişler bulunduruyoruz. 22 ayar altında aynen öyle. Pırlantada çok ciddi bir şekilde varız. Sina pırlantayla devam ediyoruz. Çok güzel ürünler getiriyoruz. Urfa'da bir yenilik yaptık. Evet.
Evet, peki ürünler demişken aynı zamanda kişiye özel tasarımlar da mevcut oluyor mu? Veya tercih ettiği bir ürünü onlara yapabiliyor musunuz? Nasıl ilerliyorsunuz bunu?
Tabii ki bu işin mutfağından geldiğimiz için her türlü ürünü yapabiliyoruz. İnsanların sadece istemesi bizim için yeterli. Bu pırlanta olur, altın olur, 14 ayar olur. Her şekilde her şeyi yapabiliyoruz. Çünkü biliyoruz bu iş biz.